Şurada belli bir öz kütleli sıvımız var. Sıvımızın seviyesi şuraya kadar. Ben sıvının içerisine bir kap ve kabın içerisine de iki tane cisim koyup bunun içerisine atacağım. Attığımda hepsi birlikte kap ve iki cisim yüzecekler. Yüzseler bile belli bir batan hacimden dolayı bu sıvı seviyesi ne olacak? Bir miktar yukarıya çıkacak. Kabımız şöyle bir kap olsun. İçerisine de iki tane cisim koyuyorum. Birisi turuncu cisim, birisi de yeşil cisim. Şimdi bu tarz sorularda önce hepsi birlikte yüzüyorlarsa ne olduğunu bir incelemek lazım. Ne oluyor burada? Üç cisim tarafından, kabı da sayıyoruz. Üç cisim tarafından sıvı belli bir miktar yükseliyor. Şu taradığım alan kadar yükseliyor. Bu yükselen taradığım kısım cisimlerin, üç cismin batan hacmi kadardır. Sıvının öz kütlesi de ds kadarsa o zaman cisimler tarafından yükselen sıvının ağırlığı V batan çarpı D sıvıdır. O zaman tekrar bir formül hatırlatması yapmak lazım burada. Kaldırma kuvveti de V batan çarpı D sıvıydı. O zaman cisimler tarafından yeri değişen sıvının ağırlığı neye eşitmiş? Aslında kaldırma kuvvetine eşitmiş. Şimdi o zaman biz sıvının ağırlığını neye eşitleriz burada? Kaldırma kuvvetine eşitleriz. Bizim kaldırma kuvvetiyle ilgili bildiğimiz başka bir şey daha var. Yüzen cisimlerde kaldırma kuvveti neye eşittir? Ağırlığa eşittir. O zaman burada üç cisimden bahsettiğimiz için kaldırma kuvveti kapın ağırlığı artı turuncu cismin ağırlığı artı yeşil cismin ağırlığının toplamı kadardır. Yani kısacası V batan çarpı D sıvı ya da cisim tarafından yeri değişen sıvının ağırlığı neye eşittir? Bunların toplam ağırlığına eşittir. Şuradaki H seviyesi acaba ne yaparsam değişir? Hadi bir deneyelim bakalım. Şurada bir H seviyemiz oldu. Şimdi genellikle zaten ilk etaptaki durumu değil, bundan sonraki durumu size sorarlar. Şimdi ben turuncu cismi atmak istiyorum. Turuncu cisim yüzen bir cisim olsun. Yüzen bir cisim bu kabın içerisinden alınıp bu kaptan ayrılırsa haliyle kabın şuradaki batan kısmında hafif bir azalma olacak. İçindeki bir miktar batma ihtimalini sağlayan turuncu çünkü ne oldu? Oradan alındı. Batan hacimde, kabın batan hacminde bir miktar azalma olacak. İçerisindeki yeşil cisim hala duruyor. Turuncu cismi ne yaptık? İçine attık, yüzüyor. Şimdi H ne olur acaba? Zaten ben biraz belirttim ne olacağını ama H ne olur? Tabii ki de değişmez. Neden? Çünkü siz burada sistem gibi düşüneceksiniz bu soruları. Sistem gibi düşüneceksiniz ve toplam yükselen sıvı, yani başta şu seviyedeki bir sıvı seviyesi varmış gibi düşünerek şu arada yükselen sıvının ağırlığı ne olmalıdır acaba diye bakacaksınız. Yükselen sıvının ağırlığı tabii ki cisimlere etki eden kaldırma kuvveti kadar. Onun ispatını yaptık. Peki ilk duruma göre toplam kaldırma kuvvetinde bir değişme oldu mu? Bakıyorum yine hala yüzüyorlar. Yüzüyorken kaldırma kuvveti, kabın ağırlığı, turuncu cismin ağırlığı bir de yeşil cismin ağırlığının toplamı kadardı. Yeri değişsin ya da değişmesin, iç içine olsun ya da olmasın fark etmez. Yine H seviyesi aynı kalır. Mesela bu turuncu cisim askıda kalmış olsaydı da cevap aynı çıkardı. Onu da belirtelim. Eğer turuncu cisim askıda kalmış olsaydı da yine kaldırma kuvveti, biliyorsunuz askıda kalan cisimlerde de kaldırma kuvveti ağırlık kadardır. Yani hepsinin kaldırma kuvveti ağırlığı kadar oldukları için yükselen sıvıda bir değişiklik olmamıştır. Burası yine H kadardır. Şimdi ben yeşili de atacağım. Yeşil ama batan bir cisim. Batınca ne olacak acaba? Şu seviyemiz şuydu. Bakalım oradan farklı bir değişiklik mi olacak? Arkadaşlar şimdi kabımızın içerisinden zaten turuncu atmıştık. Turuncu yüzüyordu. O seviyede bir değişiklik yaratmadı. Ama yeşil battı.
Batınca ne oldu? Batınca bakalım yeri değişen, yani ilk duruma göre yeri değişen sıvının ağırlığı yine neye eşit olacak? Toplam kaldırma kuvvetine eşit olacak. Peki biraz önce biz o kaldırma kuvvetini nasıl bulduk? Kabın ağırlığı, turuncunun ağırlığı, yeşilin ağırlığı falan dedik. Ama burada yeşil batıyor ki battığı zaman kaldırma kuvveti ne oluyordu? Cisimlerin ağırlıktan küçük oluyordu. Hocam biraz önce niye küçük demediniz? Biraz önce kaptan dolayı o yüzüyordu. Kap onun batmasını engellemişti. O yüzden yüzen cisim olarak kabul edeceğiz. Şimdi ise battığı için batan cisim olarak kabul edip son durumda kaldırma kuvveti ağırlığından daha küçük olduğunu belirteceğiz. O zaman toplam kaldırma kuvveti ilk duruma göre azaldı. İlk duruma göre azaldıysa cisimler tarafından yeri değişen sıvının yükselme miktarı da ilk duruma göre biraz azalacak. H o zaman azalacak. Her zaman batan cisimlerde sadece H azalıyor. Yüzüyorsa ya da askıda kalıyorsa hiçbir zaman H değişmiyor. Mesela bu yeşili şöyle yapsalardı, kabın altına bağlasalardı. Turuncu yine yüzüyor olsun. Yeşili bu sefer kabın altına bağladık. O zaman yine hala yüzüyor. Yani bu yüzüyor, bu askıda kalıyor. Yani bunun yine batmasını ne yapmışız biz aslında? Yine engellemişiz. Batmasını engellediğimiz için hala sistemin denge durumu aynı. Biz askıda kalan ve yüzen cisimler için hep dengede cisimler deriz ve kaldırma kuvveti ağırlığa eşit deriz. Yani yine toplam sistemin kaldırma kuvveti toplam cisimlerin ağırlığı kadar. Yani buradaki H değeri ne olmuyor yine? Değişmiyor. Sadece ve sadece bir cismin batması durumunda H değeri azalıyor. Mantığı da bu. O zaman bu tarz sorularda hiç bu kadar ayrıntıyı düşünmeden şunu yapabilirsiniz. En son yani biz şuradaki sıvının içerisinde bir şey atılmadan önceki halle sonraki hale baktığımızda en sondaki H yüksekliği aslında kaldırma kuvvetiyle doğru orantılı. Kaldırma kuvveti değişirse bu H değeri değişiyor. Kaldırma kuvveti de ancak ve ancak ne zaman değişiyor? Bir cismin batması durumunda değişiyor. O zaman da H azalmış oluyor. Ama yüzüyorsa, askıda kalıyorsa değişen hiçbir şey olmuyor. Evet. Olay bu yavrucuklar.